Sadece Dinle TV kanalına hoş geldiniz.
Bu altcoin'in balinaları 1 milyardan fazla tokeni kısa sürede hareket ettirdi. Fiyata etkisi ne olacak? Yeni balinalar alım mı yapıyor? Bu tür kısa kripto para haberleri için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bitcoin'in fiyat 38.000 doların altına sarktı ve altcoin'ler önemli destek seviyelerini kaybetti. Balinalar yeniden uyanıyor. Dip yapan fiyatlar çoğu zaman balinalar için kripto para toplama zamanı anlamına geliyor. Peki kısa süre içinde hareket ettirilen bu 1 milyarı aşkın token bir satın alıma mı işaret ediyor? İşte detaylar. XRP transferlerini izlemek için tasarlanmış bir bot, son 24 saat içinde çok sayıda büyük işlemi gözlemledi. Buna her biri 500 milyon XRP'lik iki büyük işlem dahildir. Son 24 saat içinde birden fazla işlem kaydetti. Normal aralık 5 milyon ila 40 milyon token arasında görünüyor. Bu nedenle toplamda 1 milyar XRP'ye ulaşan iki işlem kayda değerdir. Daha ilginci ise işlemlerin XRP'nin fiyat hareketinde önemli bir noktada gerçekleşmesidir. Peki XRP fiyatı için kısa vadede neler bekleniyor? XRP analiz, balinalar, fiyat tahminleri. XRP grafiğinde oluşan üçgenin Nisan ortasındaki keskin düşüşle birlikte destek hattına inildi. XRP 0,56 dolara gevşedi ve ardından 0,58 dolara toparlandı. Yazı hazırlandığı sırada Bitcoin'in 38.500 doları aşmasıyla birlikte 0,605 dolardan alıcı buluyor. Kısa vadede yükseliş beklentisi güçlendi. RSI dip seviyelerde ve MFR birikim bölgesinde, kısa vadede fiyat çift haneli yükselişler yapabilir. Ancak Bitcoin ile yüksek korelasyon burada önemli ölçüde etkili olacaktır. Gözlenen büyük XRP işlemlerinin, özellikle destek seviyesinde balina birikiminin bir sonucu olduğu sonucuna varmak kolay. Sonuçta, fiyat hareketi tarihsel olarak destek çizgisine sadık kaldı. Ancak zincir üstü ölçümler farklı bir resim çiziyor. Santiment'in balina işlem sayısı, son 24 saat içindeki işlemlerde bir artış olduğunu gösteriyor. Balinaların elindeki toplam arz aynı dönemde bir düşüş kaydetti. O arada, 2 yıllık atıl dolaşım son 24 saat içinde bir artış gösteriyor. Bu metrikler, son 24 saat içindeki büyük aktarımla çakışıyor. Borsaların dışındaki arzda son 24 saat içinde kişisel cüzdanlardaki yoğun çıkışı doğruluyor. Öte yandan, transfer borsalar veya kurumlar arasında olmuş olabilir. Eğer balina hareketliliği satış yönlü ise, bu durum düşüşün devamına işaret eder. Ancak son toparlanmadan da anlaşılacağı üzere, transferler birikime işaret ediyor. En azından bu ihtimal güçlendi. Kaynak CoinTürk.